Bir barış süreci var, doğrudur ama bu barış süreci ilerlemiyor. Sadece barış süreci var diyorlar ama asla ilerlemiyor. Ee, sadece oyalıyorlar diye düşünüyorum. Zaten öyle. Yani bir silahlandırma oldu. Yüksek bir sorumluluk düşüyor. Çünkü bu süreci başlattık ve biz ilk adımı attık ama onlar bize adım atmıyor. Tam tersi oyalıyorlar. Selahattin Demirtaş'ın çıkacağını söylüyorlar ki bu zaten anayasada onaylanmıyor. Ee, dedim şehir şehir dışı diyorum. Ee, ülke dışında da bu anayasaya geldi ama bir türlü T M M bunu kabul etmiyor. Hiçbir şekilde de kabul edeceğini düşünmüyorum. Çünkü <laughs> garazları var galiba bize. Var yani, güzel günlerimiz güzel düşünüyorum ama hiç güzel değil. Bize hak tanıyorlar diyorlar ama bence köleliğe gidiyor bu yol. Çünkü Kürtler silahları bıraksın. E, Kürtler bize kölelik yapsın diyorlar. Yani başka da hiçbir şey yapmıyorlar. Düşünce özgürlüğümüzü bile söyleyemiyoruz. Kendi ana dilimizi bile konuşamıyoruz biz. Hani bu hem ırkçılık tarafından çok berbat bir şey, hem de gündem olarak da berbat bir şey. Yani güzel bir şey de değil. Yani bunu yapmayın. Ben zaten hiç ırkçılı değilim. Hani Alevi arkadaşım var, Türk arkadaşım var. Hani Mustafa Kemal'e biten arkadaşım var. Atatürk şey Erdoğan'ı seven arkadaşım var. Hani ben bunun ırkçılığını yapmıyorum ama bize de yapmasınlar. Biz yolda yürüdüğümüz zaman hani Kürtçe de konuşsak insanlar tuhaf tuhaf bize bakmasınlar. Ben üniversite okuyorum ve üniversite ortamında Kürtçe konuşulunca herkes tipini bozuyor. Hani burası Türkiye millet şeysi var ya, Türkiye'nin şeysi ana kalbi diyorlar ya, hani Türkiye Türkler içindir. Kürtlere yer verilmiyor. Biraz Kürtlere şey ayırması lazım yani. Biraz daha bizim özgürlüğümüzü açmaları lazım. Hani ana dilimizi konuşabilelim. Hani nasıl desem, yolda yürürken dediğim şekil kimse bize öyle bakmasın. Bizim de kendimize göre fikirlerimiz ve yasalarımız olsun.
Biz Kürt halkı olarak her zaman onların gözünde haksız durumdayız. Haksızız abi. Kürdüz, dışlanıyoruz onlar, onlara göre. Haklarımızı savunmaya çalışıyoruz, haklarımız da yok. İlk önce, ilk önce sen Türkiye'de Kürtçe konuşma, konuşulmasına izin ver. Biz şu an doğuda Kürtçe konuşuyoruz ya, doğuda serbest. Sen şu an bu batı ilinde Kürtçe konuşamazsın. Bursa'da gidip Bursa'da sokağın ortasında Kürtçe konuşamazsın. Kürtçe konuşursan orada linçlenirsin, dayak yersin. Örneğini gördük ya, bizim Amedspor'umuz gitti Bursa'ya. Gördünüz ne oluyor abi? Yani sen ilk önce bir Kürtçe konuşmaya izin ver. Sen ülkede yaşayan Kürtler için niye Kürtçe tabela yok mesela? Bunları ayırt edemediğimiz zaman Olmuyor abi. Bunları ayırt etmemiz lazım. Kürtlere barış yapmak istiyorsan Kürtlere önce bir hak ver, ilk önce bir konuşma hakkı ver. Ondan sonra barışı imzalayalım. Tanıman gerek. Tanımıyorsun abi yasal olarak. Tanıyor mu Kürtleri? Yok. Tanımıyor abi. Sen Kürtleri tanımadığın zaman Kürtler de seni tanımaz. Halk serbest kalınca, nasıl serbest bırakılırsa, Batı'da Kürtçe konuşulursa, yani nasıl sen Kürt halkları savunulursa o zaman halk ikna olur. Önce Kürt, bak Kürtçenin serbest olması gerek. O, bak yasal olarak Kürtçe yasak. O gün bir tane hamile kadını, Batı'da Kürt bir kadını tekmeledin sen orada. E şimdi bu halk nasıl sana barış imzalasın, seni sevsin, sana saygı duysun abi? Nasıl duysun? Önce sen bir Kürtçe konuşmasına ve Kürtçenin serbest kalmasına izin ver, o zaman barış imzalayacağız. Ben de imza atacağım.
Artık insanlara karşı e, herkese demokratik bir şekilde, adaletli bir şekilde davranılması gerekiyor. Çünkü Kürt halkı da hani diğer çok çok çeşit e, hak, millet var Türkiye'nin içinde. Hani herkese aynı haklar tanınması gerekiyor. Herkese aynı davranılması gerekiyor. Hani Kürt, Türk ya da Çerkez, Alevi ayrımı yapılmaması gerekiyor. Tabi bu zaman zaman süreç süreç olur ama önemli olan daha içeride olan Kürt tutsakları var. Belki de çoğu da sebepsiz yatıyor, sebepsiz yatmıyor olsa bile hani eğer bir barış ortada varsa, e, bu sürecin ortada kalkınması gerekiyorsa bunlar da öngörülmesi gerekiyor. Hani zaman zaman hani onlara da e, fırsat tanınması gerekiyor. Onlara da şey yapması gerekiyor ki Kürt halkı da e, yavaş yavaş sindirebilsin. Çünkü yıllarca Kürt halkı da zulüm çekti, şey çekti.
Yani P K K güzel bir karar verdi, feshetti. Kaç yıldan sonra feshetti. Devletin de ona karşı bir karar alması gerekiyor. Karşı taraf için de güzel bir karar olmasını istiyoruz. İnsanlar artık ölmesin. Kendi renklerimiz mesela kırmızı, yeşil, sarı yasaklı oluyor. Nevrozlarda hep kontrol ediliyoruz. Bunlara bir düzenleme gelmesi gerekiyor mesela. Okullarda Kürtçe şarkı dinlemek yasak. Kürtçe dersi yasak. Neden yasak? Türkçe dersi varken neden Kürtçe dersi yok? Çünkü mesela Diyarbakır gibi bir yerde, doğu bir yerde insanların yüzde doksanı Kürt zaten. Türkler neden bu kadar ırkımcılık yapıyor? Karadeniz'de herkes Kürt düşmanı. Neden? Yani kişiler kendilerini bildikten sonra kimse kimseyle problem yaşamaz. İnsanlar kendilerini bildikten sonra kimse kimseyle bir problem yaşamaz. Yani düşünün, en ufak bir markete gidiyoruz. Telefonla Kürtçe konuşuyoruz. Neden Kürtçe konuşuyorsun? Ters ters bakıyorlar. Neden? Ben Kürdüm mesela. Sen Türksün, ben sana saygı duyuyorum. Sen de bana saygı duymak zorundasın.
Şimdi abi devlet kanadının da yani iki adımsa yani hiç yoksa bir adım onun da atması lazım. Hiçbir şekilde hiçbir yani E, elle tutulur yani gözle görülür hiçbir e, yanı yok. Diyorlar ki tahliye tahliye yok abi. Diyorlar ki mesela e, dışarıya ya da bir çözüm sürecindeyiz. Biz göremiyoruz abi. Sadece söylenti var. Başka hiçbir şey yok. Dedikodu, çalkalantı. Dediğimiz gibi abi iki adıma bir adım atılması lazım. Yani en kötüsü iki adıma bir adım atılması lazım. Yani hiçbir şey yok abi ortada. Çözüm süreci denilip duruyor. Sadece bir halkın yani nasıl söyleyeyim bir sıkıntı bir sorun çıkmasın diye bastırılmasıdır. Başka hiçbir şey yok abi. E, mutlulukla kandırılmasıdır. Ümit vaat edilmesidir. Başka hiçbir şey yok. Böyle olmaması lazım abi. Bu ekonomide yaşamamamız lazım. Yani şu an bakıyorsun abi aldığımız para bizi kurtarmıyor. Çalışacak iş bulamıyoruz. Adamlar diyorlar ki yirmi iki bin yirmi beş bin asgari ücret. Abi siz bizim yaşam şeklimizi ya da hayatın pahalılığından farkında mısınız? Çıksınlar o elli kilo elli iki odalı saraylarından abi, yani biz perişan olduk.
Abi ben süreci değerlendiremiyorum. Çünkü yani neden derseniz e, Diyarbakır Doğu'nun en büyük ilçesi olduğu için, en büyük bir il olduğu için Kürtçe konuşmak serbest olabilir ama diğer ülkelerimizde, diğer illerimizde konuşulmuyorsa yani buna barış denmez. Ve e, barış yapacağız dediler. Barıştan hemen iki gün sonra bir kadını tekmelemeleri ve o polisin suç almaması bayağı etkiledi bizleri yani. Biz de buna karşı çıktık ve o polisin hala o işi yapması bize battı. Yani çünkü e, onun bize gösterdiği saygı, sevgi diye bir şey yok. Biz bunu göremiyoruz. Ve biz şimdi mesela ben Mersin'de yaşıyorum. Mersin'de çalışıyorum. Mersin'de mesela Kürtçe çok konuşulmuyor. Çok sokaklara dökülmüyor. Diyarbakır gibi olsa bile e, konuşulmuyor. Niye? Çünkü yani bu süreçte tartışmaları ve sürekli ayrımcılık yapmaları çok kötü bir şey. Yani ben niye Kürtçe konuşmuyorum? İngiliz gelip burada tur e, çalışıyorsa, burayı geziyorsa, burayı görüyorsa ben de burayı görüp konuşabilirim mesela. İstanbul'da, Mardin'de mesela Kürtçe dil vermişler. Daha da devam edilmedi. Durdu. Ondan sonra e, okulda hala oynayan bir kızı yakaladılar, tutukladılar. Yani bunlar çok basit şeyler ama bunlar için birbirlerini yorup kırmaları da çok kötü şeyler. Onlar bırakmışsa, bir adım atmışsa sizin de bir adım atmanız lazım. Bizim de bir halk olarak bir adım atmamız lazım. Çünkü yani onlar bırakmış, onlar bunu göze almış, ölümü göze almış, öldürebilirler onları yani. Bunları göze aldıkları için devletin de böyle bir şeyi göze alıp bir adım atması lazım. Şimdi biz bizim topraklarımız, bizim dedelerimiz falan da savaşmış, onların da savaşmış. Yani eğer biz bunu devam ettirirsek bizim torunlarımız da bunları görür. Bizim torunlarımızın torunları da bunları görür. Onların görmemesi için savaşı durdurmaları gerek. Yani onlar bir adım attı diye onlar da bir adım atmaları gerek diye düşünüyorum ben.
Devletin daha çok Diyarbakır okulları tarafında, hani Güneydoğu bölgesi tarafında Kürtçe, Kürtçe eğitim dersleri. Mesela gerçekten hani buna çok dikkat etmeleri lazım. Adama bakıyorum, adama soruyorum, kardeşim diyorum sen nesin? Abi diyor ben Kürdüm. E Kırmancı haberde. Vallahi beyazın zanım. Bilmiyor. E abi böyle olunca da insan önce kendi ana dilini öğrenmesi lazım. Hani okullarda Kürtçe dersin verilmesi lazım. E, ondan sonra abi devletin şöyle bir sürece girmesi lazım. Yani gerçekten hani artık insanlara eşit davranılması lazım. Gerçekten hani herkes aynı gözle bakılmaması lazım. Mesela ben bundan bir sene önce Mersin'de yaşıyordum abi. İnsanlar, Mersin'deki insanlar daha çok hani Kürtlere böyle affedersin yobaz gözüyle bakıyor. Hani bunların değişmesi lazım. Hepimiz sonuçta insanız neticesinde. Hani aynıyız ama e, bizim de özgürlüğümüze e, izin verilmesi lazım. Önce kendi ana dilimizin konuşulması lazım. Yani gerçekten yorulduk ya. Vallahi billahi ben on beş yaşımdandır köpek gibi çalışıyorum ekonomik anlamda. Hani yorulduk yani, gerçekten yorulduk. Hani ben <laughs> okulu bırakıp aileme destek olmak için çalışmak zorunda bırakıldı. Ee, abi hani gençler artık evlenemiyor, para toplayamıyor, araba alamıyor. Hani hükümetin gerçekten gençlere dört kolla sarılması lazım. Çünkü bu ülkeyi gerçekten kurtaracak olan insanlar gençlerdir.
Hani anayasada yeni bizim için, bizim haklarımız için mesela yeni şeyler çıkarılsa çok iyi olur abi. Mesela ana dilimiz serbest olsa mesela istediğimiz yerde mesela okullarda özellikle mesela serbest olsa çok iyi olur. Mesela öğrencilere Kürtçe'de öğretilse çok iyi olur mesela. Ee, başka nasıl diyeyim, ırkçılık devam etmese mesela. Irkçılık yapanlara bir ceza kesilse. Yani bunlar olsa çok iyi olur abi mesela. Sosyal medyada baya bir ırkçılık var abi. Yani nasıl diyeyim sana? Artık insan utanıyor yani. O kadar sırt sırta verip dedelerimiz falan savaşmış ama hala ırkçılık var sosyal medyada.
Bak abi, Diyarbakır'da onca insan var. Evi olmayan var, dışarıda kalanı var. Hani mecbur edin mesela milleti. Abi bugün senin paran yoksa, sen bir şeyin yoksa hırsızlık yaparsın. Değil mi? E çünkü sen evine ekmek götüreceksin. E devlet de bizi şu an o pozisyona getiriyor abi. E adam ne için hırsızlık yapıyor? E devleti ona bakmıyor. Ama sen bir yabancı ülkeye bir baksana. Her bir savaş olduğunda dolar, altın, euro görmüyorsun nasıl tavan yapıyor. E şimdi illa bir savaştan dolayı da artıyor abi. Şimdi savaş olmasa yine aynı şeydedir.
Hani bir savaş çıkar, bir çatışma çıkar, bir siyasi bir şey oluyor. Mesela altın tavan. E, altın geçen ne kadar oldu? Mesela çeyrek on milyar oldu değil abi. E şimdi niye dokuz buçuğa düştü? E bir savaş çıktı yükseldi. E şimdi savaş bitti yine düştü. Ya abi mesela bak şimdi misal batıya gidersen her yerde Türktür değil mi? Bayrağı olur. E tamam saygı duyuyor. O da bizim milletimizdir ama kalkıp sen orada bir H D P ile alakalı ya da bir Kürtçe konuştuğun zaman sana böyle hayvan bir yaratık şeklinde bakıyor. E ama bu olmayacak bir şeydir. Şimdi hepimiz ana babadan gelmişiz. E bizim zamanda çatıştığımız bu savaşlardır, olaylardır. E Kürtlük beraber değildi abi. E şu an sen niye bir ayrımcılık yapsan ki? E ben Kürt'üm, ben gururumla Kürt'üm. Valla ben her yerde derim ben Kürt'üm. E niye benim gururum var? Çünkü biz de zamanda o çatışmalardaydık. Biz de o büyüklerimiz, dedelerimizin dedeleri hepsi o zamanda Çanakkale Savaşı'ydı, Cartı Cürtü herkes var. Senin de var abi. E ama şimdi kalkıp da Kürt-Türk ayrımı yapamazlar bize. Şu an ben sana karşı bir şey yapıyor muyum? Yok. Sen kalkıp mesela ben Batı'da o kadar linçlendim mesela. Bana diyorlar Kürttür, o bakmıyor, o siyaset hakkında konuşuyor. E bu yanlıştır abi. Değil mi yanlış? E şimdi sen Türksen ben Kürt'üm. Ben sana bir şey diyebilir miyim? Yok. Saygı duyarız, beraber oluruz, birlik oluruz. Ama sen kalkıp dersen aa o teröriste bak yok, siyaset yok, seloji yok bilmiyorum. Ya Batı'ya gittim adam dedi siz adam öldürüyorsunuz. Ya çocuğa küçük çocuk Türktür, di Kürtler adam öldürüyor. E bizi bu pozisyona nasıl getirir devlet? E zamanda beraberdik. E şimdi de kalkıp bize tekmeyi vuramazsın.
Yani barış güzel bir şeydir. Yani olması gereken bir şeydi aslında. Yani bu kadar zaman beklemeleri yani gereksizdi. Yani bence daha önceden yapılması lazımdı. Bu kadar mesela olay olur, şey olur. Onların olmaması lazımdı. Yani gerek yoktu o kadar millet mesela katletildi, şey oldu, dağa çıkanlar oldu. Yani gerek yoktu. Devletin de anlayış sağ- sağlayıp yani barışı gele- gerçekleştirmesi lazım. Irkçılık yapan çok insan var. Hani gerek yok. Mesela Kürtler zaten geneli ırkçılık yapmıyor. Türklerin geneli çok yapıyor. Gerek yok. Yani bu kadar ırkçılıktır. Mesela takımımız mesela Amedspor. Yani gidiyoruz bir tane maça, mesela İstanbul olsun, Sakarya olsun, hepsi saldırıyor oyuncularımıza. Gerek yok. Bursaspor mesela. Kaç sefer oldu oyuncularımıza saldırıyor.
Ya abi barış olursa daha iyi olur. Yani insanlar daha iyi bir huzur kazanır. Daha bir demokrasiye yoluna gireriz yani. Şu içerideki abilerimiz ve kardeşlerimiz çıkarsa daha iyi olur. Her şey daha güzel olur mesela abi. Şu an yani nasıl sana anlatayım? Barış olursa her şey olur abi. İnsanlar hani daha bir ferahlık şey yapar işlerinde. Okullarda niye İngilizce var, niye Kürtçe yok? Budur abi. Adam o çocuğunu okula gönderiyor, İngilizce öğreniyor. Niye Kürtçe öğrenmesin? Ana dilini öğrensin, milletin dilini öğrenmesin. En iyisi budur. Kendi ana dilini yaşasa daha iyidir. Daha ne ol- olacağına daha iyidir hani.
Eee, Kürtlerin asıl sebebini açık bir şekilde söyleyeyim. Kürtler kendi içine kapanık olan bir millet, zaten açık bir konuşayım. Zaten H D P olsun, yani DEM Parti olsun birazcık da olsa çabalayabiliyor ama gerisini zaten hani millet halledemiyor. Bizim insanımız içine kapanık. Zaten bizim insanımıza da suç bulmuyorum. Hani insanların elinden haklarını aldılar, konuşma yani de dillerini elinden aldılar, yasaklar getirdiler. Hani şu an bile Kürtçe ko- e, Kürtçe konuşmaya çalışsalar bile yani e, ters bir şekilde bakıyorlar veya kabul etmiyorlar. O yüzden yani, yani Kürt konusunda biraz sıkıntı yaşıyorlar. Yani kendi dillerini, kendi ırklarını net, e, net bir şekilde yani ifade ettiremiyorlar. Yani düşünce özgürlükleri tamamen elinde almışlar, öyle diyeyim size. Hani ekstradan halkımız şu şekilde ilerleyebilir yani bazı şeylere tekrardan yani kelimelerde, söylemlerde bulunabilir, kendi düşüncelerini, fikirlerini ortaya koyabilir, bazı şeyleri kabullenmeyebilirler. Ama yapmıyorlar işte. Niye? Cezaevine girme korkusu, bir şey olur korkusu veya öldürülme korkusu. Devletin asıl sorumluluğu, gerçek konuşmak gerekirse, hani Kürtlere özgü yani bir ders çalışma niteliğinde söyleyeyim. Mesela Kürtçe dersi olsun, Kürt halkına yönelik olarak biraz daha yaptırımlarda bulunması lazım. Şu şekilde izah edeyim size. Mesela Kürtçe konuşmaları için e, Kürtçe dil desteği olsun, okullarda Kürtçe dil desteği olsun. Hem biraz da ön planda olması lazım ki halk biraz cesaret alabilsin.
Ya şöyle söyleyeyim, Türk-Kürt sorunu için büyük bir adım bu. Yani şimdi biz doğudayız, onlar batıda, doğudakiler batıya gittiğinde zaten hoş karşılanmıyor bu durum. Bir nebze de olsa bunun bir e, iyi yanı, iyi yanının dokunduğunu düşünüyorum. Yani barış sürecini bir Kürt olarak destekliyorum tabii ki de. Ama işin sonunda nasıl olur, nasıl olmaz bunu yani kimse bilemez. Hayırlısı olsun yani. Yasal düzenlemeler de tabii ki de bunları da göz önünde bulundurularak hani e, nasıl söylesem ayrımcılığın olmaması lazım. Çünkü çok fazla ayrımcılık var. Ya nasıl ki biz onları benimsiyorsak onların da bizi benimsemesi gerekiyor.